Kavuğun derinliklerinden gelen ses ürkek bir "ho" sesiydi. Karabaş ve keçi korkuyla birbirlerine baktılar. İçeriye doğru bir adım attıklarında gözleri yavaş yavaş karanlığa alışmaya başladı. Ve sonunda kavuğun en ucunda kocaman gözlü, altın sarısı tüyleri olan bir baykuş gördüler. Baykuş sessizce konuşmaya başladı. Ben bu ormanın en eski sakiniyim. Sizlerin altın tüylü hayvanlar aradığınızı duydum. Ancak çok üzgünüm ki buradaki altın tüylü hayvanlar artık yok. Bir fırtınada büyülü bir adaya göç ettiler. Karabaş ve keçi şaşkınlıkla baykuşa baktılar. "Bize o adayı tarif edebilir misiniz?" diye sordu Karabaş umutla. Baykuş gözlerini kırpıştırarak devam etti. O ada denizlerin en derininde, gizli bir vadide bulunuyor. Adanın etrafı sislerle kaplı. Ancak tam ortasında büyük bir altın ağaç var. Altın tüyleriniz sayesinde o ağacı kolayca bulabilirsiniz. Karabaş ve keçi altın tavukla birlikte adaya gitmeye karar verdiler. Baykuş onlara yolculuk için gerekli olan her şeyi verdi. Bir pusula, bir fener ve bir harita. "Bu harita sizi adaya götürecek," dedi baykuş. "Ama dikkatli olun. Yolculuk tehlikeli olabilir."